Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zübeyir. Bugün sizlerle mini militia çekeceğiz. Evet, biliyorsunuz uzun zamandır video çekmiyordum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, videoya geçiyoruz. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. İnşallah adamları öldürebiliriz. Bu faca camlı olmadı arkadaşlar. Müzik videosu attım, onu da desteklerinizi bekliyorum. Öldük ya. Nasıl hareket ediyoruz? Öldürdüm. Öldük ya. Neyse, moral bozmak yok arkadaşlar, devam ediyoruz. İkisini birden öldürdüm. Çok iyi. Gelin lan, sıkıysa bana gelin. Öldüm ya. Ama. Evet, devam ediyoruz. Ne oldu? Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin destekleriniz çok önemli benim için. Hiç alamıyorum.
Bir dakika, oyunun sesini kısıp geliyorum ama. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesini kısamadım. Çok kötü öldük ya bu sefer. Gel lan sıkıysa hadi gel. Tamam tamam hayır. Uf harika öldürdüm. Niye çıkmıyor yukarı ya? Hı. Çok iyi öldürdüm o adamı ya. Harika. O gebertti beni. Gebersene. Bomba attı ya. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Maç, maç bitti. Süre bitti. İyi. İkinci oldum. Çok iyi. Hadi devam edelim. Tamam. Evet, başlıyoruz. Kaldığımız yerden. Niye olmadı? Bunu niye öldürüyoruz ya? Nerede adam var?
Oo, harika öldürdüm lan. Evet, onu da öldürdük. Çok iyi bir skor aldık. Hadi bakalım. Oyun güzelse yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, şu anda birinciyim. Harika gidiyorum. Böyle devam. İnşallah daha çok kişi öldürürüz. Evet, öldük. Uf, çok iyi öldürdüm ama adamı. O şu an birinci.
O üç tane Destroyer geçersen geçerim inşallah. İkimiz de öldük. Şu an ben ikinciyim.
Here we go.
Evet, bitti arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.